Kuşçular, Kelebekçiler kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hava güzel. Kuşlarımızı açtık. Hasan abi sağ olsun misafirliğe geldi. Gelirken de eli boş gelmemiş arkadaşlar. Bizim Hasan abiye verdiğimiz ee, kırmızı bir dişimiz vardı. Onu eşlemiş Arap sazlı bir erkekle arkadaşlar. Şöyle güzel bir kırmızı yavru. Yanında kardeşi olan bir tane çapar. Bir tane de çok güzel kırmızı kalemli bir miski getirmiş arkadaşlar. Daha yavru kuşlar. Birkaç gündür burada, kanatları açık şu an. Ee, güzelce yayılıyorlar. Uçurmaya da indirip kaldırmaya da başladık kuşları yavaş yavaş. Ee, birkaç tane baskamız vardı. Onları çıkardık. Şöyle yeni bir tane daha karabaş getirdik arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi. Çok güzel bir karabaş dişi getirdik. Yanında bir de arkada ee, İzmir ve Manisa yöresi biliyorsunuz arkadaşlar. Komple veya kırlangıç diye tabir ediyorlar. Bizim burada karanfil diye tabir ettiğimiz kuşlardan iki tane daha getirdik arkadaşlar. Şöyle yavrular güzelce buraya yer yaptı. Anneyi biliyoruz arkadaşlar. Çok iyi. Hasan abi de erkeği biliyor. Şöyle çok güzel bir takım yavru oldu. Ondan sonra cığıman şimdi bu kuşları alıştırmaya başladık. Nasip olursa hep beraber inşallah bunları izleyeceğiz arkadaşlar. Kafaları falan çok iyi. Az önce bir inip kalktılar yani. Şu bizim komşu Mardin uçuruyor. Bir alttan pırıltı gösterdi, bakayım iner mi diye de pek bakmadı kuşlar. Bu arada orik e, getirdiğimiz, Kosova'dan getirdiğimiz orikler de yumurtladı arkadaşlar. Tiplerde gerçeği daha bir şey yok. Birkaç tane de yavrumuz çıkmaya başladı. Hava güzel. Böyle giderse kuşların hepsi iyicene yumurtlamaya başlayacak arkadaşlar. Hatta nerede o miski baskamız? Şurada arkadaşlar. Belini şişirmiş. Onun da yumurtası var. Şöyle göstereyim. Belini iyicene şişirmiş şöyle. Yumurtlayacak o da. Büyük ihtimal akşam yumurtlayacak. Bir iki tane takım şey yaptık. Biliyorsunuz e, Eyüp dışarıda bir tane sarı baskamızı unutmuştu arkadaşlar. Haberi yok. Kuşun dışarıda olduğundan. Kuş kepçeye takılıp ölmüş. Biz üç gün sonra fark ettik. Ben de kümese gelmiyordum. Biliyorsunuz bu korona hastalığı yüzünden e, evde kal evde kal diye diye affedersiniz artık bir yerimizde çiçek çıkacak. Biz de tabii o aralar gelemedik. Kuşları biraz ihmal ettiğimiz için ne yazık ki güzel bir baskamız gitti arkadaşlar. Şu an zaten dişiye ihtiyacımız var. O yüzden fazlalık erkekleri çıkarmaya, elemeye başladık. Şu ıskarta, yani benim gözümde ıskarta olan şu baska var. O çıkacak arkadaşlar. Şu mavi dişi var birebir. Onu çıkaracağız. Ondan sonra şu sabunimizi çıkaracağız.
Bir de şu çikolatamızı arkadaşlar çıkaracağız, onları dişi diye bekledik. Onların hepsi de erkek çıktı. Erkek çıkınca ne yazık ki bize gerek yok. Sizin için şöyle kuşları bir havalandıralım istiyorsunuz arkadaşlar.
Abi yumurta kalktı.
Evet, kırmızı yavruyu da uçurmaya başladık. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu ikinci kez böyle inip kalkıyor. Gel. Şöyle gördüğünüz gibi daha yavru uçuşunu yapıyor. Gel. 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 Şöyle pat diye geldi indi arkadaşlar. Kuşları bayağıdır uçuruyoruz arkadaşlar. Video çekmeden önce biz kuşları bayağı uçurduk. O yüzden hayvanlar fazla uçmak istemiyor. Bir de doyurmuştuk biraz. Yavruları çıkmaya başladı diye. Hasan abi.
No.
Miskini anlat bize ya.
Miski mi?
Miski Baskan'la şu kırmızıları nasıl?
Abi
Yeni yavruları varmış.
şimdi yavrunun zaten annesi babası belli, tamam mı?
Evet.
Bu sefer tek çıkardı. Yumurtayı bir tanesinin altına sürmüştük. Muhtemelen herhalde biraz havalar bozuk diye biraz ıslanınca yumurta bozuk çıktı.
Tek yavru büyüdü.
O yüzden tek yavru verdi. Ama şu anda anne babanın altında gene bir takım yumurta var. Bugün yarın çıkar. Bir takım da postanın altına sürdük. Maşallah iyi şekilde, güzel şekilde yumurtluyorlar.
Çok güzel arkadaşlar. Desen olarak hani böyle miski.
Yavru yavru bundan sonraki yavru, şimdi şu andaki postanın baktığı yavru çok çok daha iyi. Bayağı iyi. İnşallah bir on beş güne kadar Mehmet kardeşimin kümesinde göreceksiniz.
Nasip olursa arkadaşlar bunun iki tane daha kardeşi gelecek buraya. Böyle güzel üç tane mi?
üç. üç.
Üç tane daha kardeşi gelecek. Yani bizim ıskarta olanları çıkartıp sadece Hasan abinin getirdiği ve bizim birkaç tane eh, kalemleri de güzel arkadaşlar.
Kırmızı kalem yani. Güzel kalemi de güzel. Kalemleri de çok güzel.
Onlardan üreteceğiz burada uçurup.
Hayvan da nereden baksan on beş yirmi günlük kuş yani. İyi, çok iyi bakıyor. Çünkü posta bakıyor.
Aynen, hem güzel gelişmiş arkadaşlar. Az önce uçtu bir de bu. Bu haliyle şöyle göstereyim. Çünkü çok güzel gerçekten. Kalk bakayım sete. Kalk. Gel, gel. Gel. Şöyle <laughs> uçuyor bir de ipni.
Burada burada.
Gel, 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 gel. Görüyorsunuz arkadaşlar daha yirmi günlük yavru. Gel. Gel, gel.
Gel gel. Nasıl uçuyor? Yarasa gibi bak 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 bak. Gel gel. Gel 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 gel. Aferin, görüyorsunuz arkadaşlar. Küçücük yavru. Şöyle göstereyim.
Postalar bakıyor, postalar.
Postalar büyütüyor görüyorsunuz. Maşallah var arkadaşlar. Yani normal şartlarda bu yavru şu an uçmaması lazım. Ama işte postalar bakınca daha sağlıklı. Çok güzel de gelişiyor arkadaşlar. Şöyle kırmızılar da çok iyi büyümüş. Kırmızılar kendi baktı değil mi abi?
Postalar.
Onlara da mı posta baktı? Posta kuşu ayrı bir kuş arkadaşlar. Çok güzel bakıcı olanlar gerçekten güzel kuş bakıyor. Şöyle iki tane de çıkmış yavrumuz var. Yeme düşmek üzere arkadaşlar. Şöyle bir tane Arap yavru var. Gel bakayım buraya. Gel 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 gel. Şöyle bir tane yavrumuz arkadaşlar. Kardeşi de Arap sazlı. Gel bakayım. Bunlar kardeş arkadaşlar. Şöyle. Bu çok biraz şey kaldı. Ufak kaldı. Çünkü iki tane yavruya birden bakamadılar. Bunlar şu an yeme düşmek üzere. Şurada da anne tekrardan yavruladı arkadaşlar. Bir saniye. Gel bakayım kızım. Dur bebeğim. Dur. Anneyi salalım. Şu an bir tane kardeşi burada arkadaşlar. Diğer kardeşini de şuraya sürdük. Mavi başımızın altına sürdük. Şöyle. Şu an iki tane yavru. Bir tane de burada var yavrumuz. Bu da karabaş olacak arkadaşlar. Arap sazlımızla getirdiğimiz karabaşın yavruları. Çok güzel verdi bunları maşallah. Güzel de baktılar. Gel bakayım gel. Yuvana girsen. Şöyle anne baba birkaç güne diğer yavruları da iyicene maya şeyine getirir. Şöyle gir bakayım sen de yerine. Yani şu an bir dört tane yavrumuz var arkadaşlar. Bir de o yavru var beş. Şurada orikler yumurtlamış. Görebilir misiniz bilmiyorum. Şöyle bir göstereyim. Hatta mavi yatıyor. Şöyle arkası bize dönük. Şurada var yumurta. Bunu da hatırlarsınız arkadaşlar. Murat abinin orada yakaladığımız baska. O da sabuni sarı kalemli. Onu da getirdik buraya arkadaşlar. Onu eş vuracağız. Niye? Normalde ben bunu kümesde tutmam ama dişi eksiğimiz var diye. E, sazlı kuşu biliyorsunuz ben sokmuyorum kümesime. Dişi açığımız çok olduğu için yani kıymetli olan erkekleri eşte tutmak için yani kaçmasınlar, boşta kalmasınlar diye onunla eş yapacağız. Ondan sonra daha iyisini, daha kalitesini bulduğumuz zaman tabii ki onu geri çıkaracağız.
Gelen güzel dişileri yine erkeklerimizle eşleştireceğiz. Şu takımın bir tane yavrusunu aldık arkadaşlar. Gerçi istediğimiz gibi vermedi. Neden diyeceksiniz? Yavrum da benim kendi yavrum şu şekeri olan. Onun kanadında saz verdi. Annesinde hiç saz yoktu normalde. Altından geldi. Diğer kardeşi de duble akbaştı. Bu şekilde Nudi sarı kalemliydi. Onda hiç saz yoktu. O öldü. Biliyorsunuz geçirdiğimiz o kümez hastalığından sonra bu yavru da bize kalan tek hatıra. O yüzden onun yavrularını aldım. Şu an eşi hatta yumurtlamak üzere tekrardan. Bir tane yavrusu aşağıda büyüyor. Bir dört beş günlük. Bunda yumurtalarını kaydıracağım altından. Bu dişiyi ayırıp bizim şu pal erkeğe vuracağım arkadaşlar. Nasip olursa. Veyahut da Hasan abinin ayarlayacağı dişilerden biriyle eşleştirebiliriz onu. Şu an durum bundan ibaret arkadaşlar. Hava güzel. Kuşlar oturmaya başladı. Ee, Fırat kardeşimizden getirdiğimiz dişi vardı bir tane burada. Bir tane de Arap aşağıda vardı. Bu karanfil de Fırat kardeşimden getirdik. Sağ olsun. Şimdi bunu da uçurduk. Güzel oynuyor. Fakat rengi benim istediğim gibi değil. Ama dişilik yapsın diye şu an kümezde bulunuyor. Yani tekrardan dişimiz arttığı zaman onu da çıkaracağız. Büyük ihtimalle. Çünkü ben kümezimde tutmuyorum biliyorsunuz. Ben de olan kuş rengi de güzel olacak, oyunu da güzel olacak. Yoksa kümezde yeri yok. İstediği kadar iyi oynarsa da oynasın. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.